Giderek dijitalleşen dünyada tarım sektörü de değişiyor ve dijital teknolojilerin tarımsal üretimde kullanımı gün geçtikçe yaygınlaşıyor. Damla sulamanın icadından bu yana sulama sektörünün en büyük yeniliği sayılan NetBeat de bu teknolojilerden biri. NetBeat, sulama ve bitki besleme uygulamalarının tamamen otomatiğe dönüştürüldüğü ilk dijital çözüm. Sensörler sayesinde gerçek zamanlı veriler üretim alanından hızla toplanabiliyor. Üreticiler, mühendisler ve danışmanlar gözlem, analiz ve kontrolü daha hızlı ve kolay yapabiliyor. Tüm bu işlemlerin akıllı telefonlar üzerinden yapılabilmesi de NetBeat'in bir diğer avantajı. Kullanımı kolay, akıllı ve basit arayüzlü kontrol paneliyle üretim alanındaki sulama ve gübreleme uygulamaları dijital olarak yönetilebiliyor. Üstelik üretim alanına yakın olmak şart da değil. Uzaktan erişim ve kontrolle sulama ve gübreleme istenilen yerden hızlı ve kolay bir şekilde yapılabiliyor. Bu özellikleriyle NetBeat, tarla, sera ve meyve bahçelerinde doğru miktarda su ve gübrenin doğru zamanda bitkiye ulaşmasını, bu uygulamaların daha verimli olmasını sağlıyor. NetBeat, farklı ölçekteki araziler için farklı çözümler sunuyor. Sulamaya ve tarımsal üretime bambaşka bir yenilik ve teknolojik güç katıyor. NetBeat'le daha az kaynakla daha çok verim elde edin, parmağınızın ucundaki kontrolün keyfini ve avantajını yaşayın.